Ormanda yaşamakta olan binlerce bülbül ve kanarya aralarında çıkan tartışmalarla
Cik.
kavga ederler.
Cik cik cik.
Kavga başlar.
Bülbül.
Bana bak bülbül.
Rahat sesini be.
Bülbül benim.
Baya baya kavga ediyorlar yani. Yollarını ayıracaklar. Şunların hale bak, kavga bile edemiyorlar.
Evliler mi?
Nasıl ben algılayamadım çünkü.
<laughs> Dökülüyorlar resmen.
Bülbül ve kanarya yolların nasıl yani? Yolları nerede birleşmiş ki ayrılıyor?
Hayır ya yani.
Ya bir arada yaşıyorlarmış, daha sonra ayrılmaya karar veriyorlar.
Ha.
Ben ayrı eve çıkacağım kanarya.
Ben de ayrı eve çıkacağım.
Vallahi yeter.
Yeter.
Yani bül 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 bül.
Bül.
Aslında uyuyor muyuz ha? Eko gibi oldu. Dişimde çiğ köfte kaldı mı?
Yalnız.
Yeter ya.
Ya.
Bir şey söyleyeceğim. Aynı anda susup aynı anda <laughs> başlamayı nasıl başarıyorsun?
O benim ruh eşim.
O benim ruh eşim.
Şimdi aynı anda başlamadınız ama.
Diley yaptım ben. Olabilir.
Sekiz saniye geciktiriyor.
Sekiz saniye geç geliyor.
Lan bir dakika. Bülbül ve kanarya benim. Bülbül ve kanarya benimle değil, birbiriyle kavga edecek.
O seni ilgilendirmez.
Kavga edin birbirinize.
Ya. Ne diyeceğim ben buna ya?
Kardeşim.
Evet, kavga eder misiniz lütfen? Ya önce ötmeye başlayın birlikte, sonra kavga edin ya.
Çok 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 çok.
Ya yeter be!
Sus be!
Yeter!
Evet, birbirlerine engel olamayarak, kavga ederek yollarını ayırmaya karar verirler.
Çok affedersin ama daha fazla tahammül edemeyeceğim ben sana. Ben gidiyorum, kendime başka bir yuva bulacağım. Kendime başka arkadaşlar bulup hayatıma öyle devam edeceğim. Üzgünüm Kanarya.
Zaten zaten haksız olan gider. Ben kendi yuvamı koruyorum ve kendi yuvamın içinde.
Eğer ben şu anda buradan gidiyorsam e ben seni dinledim. Ben sen.
E ben seni bir dinledim. Ne biçim konuşuyorsun sen benimle?
Benim buradan gidiyor olmam senin o çirkef ve nalet yüzünden kurtulmak istememden dolayı.
Sus be!
Yüzünü, yüzünü, yüzünü kedi görsün. Yüzünü kedi görsün. Ne? İşte bu saçmalıklarından bıktım, anlıyor musun? Şimdi ne kadar doğru bir karar verdiğimi bir kere daha anladım.
Sen hiç uve diyen kuş görmedin mi?
Görmedim.
Al işte gördün uve.
Neyse, daha fazla senin seviyene inip de kalitemi bozmayacağım.
Aman yürü be, kapı Gıcırtısı cart. Kaba kağıt.
Ormanın bir tarafında bülbüller, diğer tarafında kanaryalar yaşamaya başlarlar.
Bülbül arkadaşlar, bir daha o kanaryalara sakın ama sakın pas vermeyin.
Kanaryalar kanaryalar, hiçbir şeye kanmayanlar, bülbülün gerizekalılıklarından bunalanlar, sıkılanlar. Hoş geldiniz, şu elimde görmüş oldum.
Arkadaşlar şunu asla unutmayın ki bizim mekanımız altın kafes. Bu salakların, bu aptalların.
Arkadaşlar bunu asla unutmayın ki bu gerizekalı.
Ben bitirmedim. Benim lafım bitmedi.
Hala sesi geliyor bu manyağın ya.
Sakın ama sakın.
Ha!
Uymayın onlara.
Ha! Ben de arkadaşıma katılıyorum, karşı taraf olarak aynı şey yapın.
Sadece bir bülbül yuvasını terk etmemiş. Kanaryalar arasında kalmış.
Hay!
Ee, şimdi benim de gitmem gerekiyor galiba Kanarya arkadaşlar ama ben tam olarak ne tarafa doğru uçacağımı bilmediğimden gidemiyorum.
İşte bu bülbülün adı Cici Kuş.
Merhaba, ben Cici Kuş. İyi günler. Kanarya abla, sizin çok metinizi duydum. İyisiniz, sağlığınız falan.
İyi tabii, şimdi ben sana konuşmayı öğreteceğim. Cici küçük babacım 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 söyle bakayım.
Babacım, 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 cici kuş, cici kuş.
Öpücük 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 öpücük.
Öpücük, öpücük, öp. Ola, oluyor mu, söyleyebiliyorum. He, öpücük, öpücük.
Güzel güzel.
Yavru bir kanarya bülbüller tarafına geçince yakalanır ve kafese kapatılır.
He arkadaşlar, benim aldığım bir duyuma göre bizim bülbüllerden biri onlarda kalmış. Biz de bu kaçan yavru kanaryayı alalım da bizim altın kafese sokalım.
Olayı öğrenen kanaryalar elçi göndererek özür dileyip yavru kanaryayı geri isterler.
Ya bizim bir kanarya kalmış, özür dileriz, onu alabilir miyiz?
Yok ya! Yok ya!
Çok sağlam geldi yalnız.
Okan Bey, burada hareket yapılıyor. Namusumuzla bir masal seslendirmesine geldik. Bakın. <laughs> Okan Bey.
Ama mantıklı mı gelip benden kanaryasını istiyor, ben o kadar muhafaza etmişim, bakmışım. Doğuran mı ana? Doyuran mı ana? Ha! Ha! Benden aslında karga olur ha. <laughs> Bülbül değil de bülbülün güzel sesi olması lazım.
Allah hakikaten bak. Ya arka arkaya bu kadar sağlam geldi ya.
Allah Allah, vermiyorum. O benim kuşum.
Evet fakat <laughs>
Kuşumu elletmem. Devam edin Okan Bey.
Evet.
evet hiçbir kanarya bu işe gönüllü olmuyor. Sonunda kanaryalar cici kuşa gidiyorlar ve yavru kanaryayı kurtarmasını rica ediyorlar.
Öpücük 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 öpücük.
Ya cici kuş cici kuş cici kuş, lütfen kanaryayı kurtarır mısın?
Yani tabii ben de çok isterim size yardımcı olmaya ama yani benim sözümü dinlerler onlar, benim sözümü.
Teklifi kabul ediyor.
<laughs> Tabii gidip alayım ben o zaman küçük kanaryayı.
Cici kuş bülbüller tarafından sevinçle karşılanıyor. Baş köşeye oturtuluyor.
Merhaba abicim, vallahi ben çok istedim bu taraflara doğru geleyim ama bırakmadılar. Nasıl lanet, nasıl iğrenç, nasıl karaktersiz kuşlar onlar ya.
Cik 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 cik.
He, onların bir kuşu kalmış, siz de onu istiyorlar ya. Yok ya! Ya. Ne oldu, seni mi yolladı? Şizofren gibi kendi kendime. Yani evet beni yolladı ama yani şimdi onların kuşu. Hani baktığın zaman yardımcı olmak lazım. Ya öyle bir şey. Vermiyorum ben kanaryayı. Bana bak sen şimdi o kanaryayı yollayayım falan. Hayırdır senin elin başın e, böyle bir ayrı oynuyor. Ben anlayamadım yani sen şimdi kimden yanasın ha cici kuş? Yani tabii onların yavru kuşu olduğunu. Hayır sus, atın bunu atın kafese. Çıkart.
Cici kuş kendini ve yavru kanaryayı kurtarabilmek için akla karayı seçer.
Ay ne yapacağım ben, beni kapattılar, ne yapacağım ben, ne yapacağım ben?
Kötü bir niyetinin olmadığını, yalnızca yavru kanaryayı kurtarmak için geldiğini tekrar tekrar anlatır.
Ya vallahi bülbül abiler, bülbül ablalar, yani siz de bir anadan, siz de bir babadan doğdunuz. Baktığınız zaman sonuç itibariyle o da yavru bir kanarya. Şimdi oluyor mu bakıyor size benzemiyor. Olmuyor öyle, kendini kötü hissediyor.
Günler sonra yavru kanarya ile birlikte kanaryalar tarafına geçerken ilk aklına gelen fikre doğrudur deyip başka hiçbir fikri önemsemeyen, basma kalıpçılara laf atmanın deveye hendek atlatmaktan daha zor olduğunu düşünüyordu cici kuş. Yalnız şey,
Peki ak akça kara gün için midir onu da söyle bari.
yalnız şey yok, kurtulma şeyi yok. Nasıl kurtuluyorlar oradan?
Kaçıyor demek. Kuş sonuçta. Kuş gibi pırır derler ya.
Evet. Hikayemizin sonuna geldik.
Peki bu masalda anlatılmak istenen tam olarak neydi?
Ben hiçbir şey anlamadım.
Neydi?
Ben anlamadım.
Ee, yani herkes kendi evladına baksın. Herkesin çocuğu kendine gibi bir şey olabilir. Ee, ya da in, in, yok kuşlar ya da herkes iyi anlaşsın mesajı da verilmek istenmiş olabilir.
Evet, kavgaya gerek yok yani.
Evet, lüzum yok böyle şeylere.
Kuşlar, sen kuşları boş ver, evler.